Açıyorum maskesini kral.
Aç artık yeter ya.
Bence aç. Aç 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 aç.
Kim lan bu? Kim lan bu?
İnşallah düşündüğüm kişi değildir.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün organ mafyasının işini tamamıyla bitiriyoruz. Organ mafyasının maskesini açacağız gençler bugün. Kameranın arkasında da Furkan var. Gel Furkan kardeşim, ne haber? Keyifler nasıl kardeşim? İyi, iyi misin?
Devam. Aynı şekilde biliyorsun geçen gün yine gezdik, tozduk.
Aynen. Motor nerede? Organ mafyasının motoru nerede?
Motoru. Motoru Hüseyin'e bıraktım ya.
Ne?
Hüseyin'e bıraktım. Dursun.
Hüseyin çıktı mı, taburcu oldu mu?
Günaydın. Daha dün taburcu ettik ya çocuğu.
Allah Allah, benim haberim yok kardeşim.
Ben söylemedim bilerekten.
Arkadaşlar Hüseyin taburcu olmuş, hastaneden çıkartmışlar Furkanlar. Dün mü? E, dün mü?
Dün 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 çıkarttık ha.
Anladım. Vay be.
Anne, annesine söyledim ben böyle böyle oldu diye.
Bugün organ mafyasını nerede bulacağız bilmiyorum. Şu mekanı falan bakacağız, orada yoktur büyük ihtimalle.
Mekana bakacağız ama biz en son mezarlıkta gördük. O mezarlıkta bir yer.
Kanka mezarlıkta değildir bence ya.
Abi o mezarlıkta bir yerde pusuyordur.
Arkadaşlar bu arada Merteli kanalına yeni video attı. Gidip şuradan izleyebilirsiniz. Artık sürekli videolar atmaya devam edecek Merteli. Bir günlüğüne köle yaptı beni. <laughs> İzlersiniz oradan.
<laughs>
İyi gel organ mafyasının oraya bakalım o zaman.
Bakalım.
Gel bakalım kral.
Yani
Orada mı lan? Bak bakayım.
nereden bileyim bir dur bismillah direkt de.
Oğlum sabahın köründe de. Bence yoktur burada. Geceleri geliyor diye düşünüyorum ben buraya.
Bakalım hemen ya. Ama çarpılar hala duruyor ya.
Ne?
Çarpılar hala duruyor.
Çarpılar hala duruyor aynen, baksanız arkadaşlar. Yukarıda mı? Tek başına gitme, tek başına gitme.
Bak yukarı bakalım. Ya ne olacak sanki ya? Şuraya bak ne yaz? Ece biri yazmış. Bunların kimin ismi lan?
İyi, kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Ne yazmış lan oraya?
Orman çocuğu yazıyor ya. Bak.
Kim yazmış onu?
Bence organ mafyası yazmıştır.
Orman çocuğu.
Organ çocuğu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu anda baktık mekanında yok arkadaş.
En iyisi biz bir etrafı gezelim.
Nereye gidelim ya? Oğlum bu küçük çocuklar var ya mahalledeki. Onlar ne oldu?
He.
Onlar çıktı mı?
Vallahi bilmiyorum, onları hiç, onları hiç bilmiyorum.
Hastaneye yattılar mı onlar? Ne oldu?
Onları hiç bilmiyorum.
Hani küçük çocuklar. Mahalle, belki de ben geçen gün mahallede gördüm arkadaşlar çünkü o küçük çocuğu.
Biliyorum ya Yunus. Yunus da şey değil mi? Yunus neydi lan diğerinin ismi?
Yiğit, Yiğit.
Yiğit Yiğit ha.
Diğer küçük Yiğit aynen. Onları da hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimal. Ben mahallede gördüm en son yani onları.
Onlar yapıyor ya sende.
Moruk sen bu organ mafyasından korkmuyorsun herhalde.
Ne korkacağım bak geçen gün gördüm motor aldım kaçtım.
Harbiden motoru aldın kaçtın ha. O, mo o motor nerede şu anda?
Motor nerede? Yatışta. Hüseyin'le Hüseyin'le oraya bıraktım en son. Daha da almadım.
Anladım kral.
Hüseyin de dün eve geldi ya.
Bir Hüseyin'in yanına gidelim mi? İyileşti ya.
Ha, odun kırıyordu adam, odun odun.
Şu anda Hüseyin'in yanına doğru gidiyoruz. Hüseyin iyileşmiş, bir bakalım durumu nasıl falan.
Aynen.
Merak ettim açıkçası. Oraya gittiğimde videoyu başlatacağım arkadaşlar.
O değil de annesi babası görmesin bizi ha.
Ne?
Annesi babası görmesin bizi.
Sen ara kapıya çıksın.
Arayayım mı?
İyileşmiş, bayağı iyileşmiş lan, odun kırıyor diyor. Bir gidelim bakalım arkadaşlar.
Aradım şimdi ya. Gelir herhalde. Gelir iki üç dakika.
Gelir şimdi. Buraya mı gelecek?
Ha o yanımıza çağırdım. Ha geliyor.
Aa geliyor galiba lan. Motorla mı geliyordu?
Motorla gel dedim ben de.
Yemin et anahtarı verdin ha ona.
Vallahi. Ha verdim ya kalk.
Bak bak geliyor bak bak. Bak geldi bak.
Oğlum sen neredesin?
Kardeşim ne yapıyorsun?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi iyileştin mi?
Var ya birazcık ağrılar var da idare ediyoruz.
Organ mafyasından ne çektik be?
Uf vallahi ya.
Bu motor organ mafyasının mı senin mi ben anlamadım moruk.
Bu motor benim, benim motorum ben hastanedeyken çalmışlar. Kim çaldıysa.
Harbi mi ya?
Vallahi.
Ben kurtardım he.
Bu motor gerçekten Hüseyin'in miydi moruk?
Vallahi de
Ne bileyim vallahi. Ben kurtarmadım motorunu ama.
Evet sen kurtardın.
Aldım motoru, nasıl kaçtım seni de alıp.
Organ mafyası senin motorunu çalmış ha.
o çalmış büyük ihtimal.
Ama kim kurtardı? Kim kurtardı?
Furkan kurtardı.
Furkan kurtarmış.
Ben kurtardım. Seni de aldım gittim.
Olaya bak ya, olaya bak ya. Nerede oğlum bu organ mafyası?
Çünkü senin motorunu çalma
Bilmiyorum ki vallahi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
gibi şansı var.
Hem hırsızlık hem organ mafyacılık. Onu yakalayıp moruk maskesini açmamız lazım.
Abi bir şey söyleyeyim, benim aklıma çok fena fikirler geliyor.
Ne fikirler geliyor Furkan, ne fikirler geliyor kardeşim?
Fikirler gelmiyor, deli şeyler geliyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu organ mafyasını bulup böyle onun biz bir suratını açalım.
Değil mi?
Aynen, çok merak ediyorum onu ya.
Ben de çok merak ediyorum.
Vallahi ben ağzını kıracağım onu.
En son nerede gördük biz onu? Mezarlığın oralarda mı gördük?
En son kovaladı ya.
Oğlum mezarlığa gitmekten bıktım artık, sıkıldım arkadaşlar ya.
Abi adamın belki evi orada, belki oraya taşındı.
Oğlum zaten bütün son, bak herkesin sonu gideceğimiz yer mezarlık, anladın mı?
Nereden biliyorsun ki?
Çok gitmek gerekmiyor.
O zaman zaten ünlü oldu mezarlık anasını satayım.
Zaten ömrüm sonumuz orada olacak çünkü, anladın mı yani biraz?
Daha ne olacak? Hadi gidelim o zaman.
Nereye gidiyoruz?
Mezarlığa. Abi yerine baktık mekanına. Yok. Mahalleye baktık. Yok. Başka nerede olacak? Son imkan mezarlık.
İyi hadi gidelim mezarlığa. Tamam. Hadi, hadi atlayın beyler.
Hadi Hüseyin.
Arkadaşlar şu anda motordan indik. Şöyle gördüğünüz üzere. Organ mafyası büyük ihtimal burada bir yerde. Onun mekanı bilmiyorum ki kral. Aralarda derelerde büyük ihtimal, onu arayıp bulacağız ama.
Gidelim ileriye doğru.
Bence de abi bulalım onu amına.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi.
Tam motoru bir kenara çek yine.
Ama moruk bir şey diyeceğim. Sen akıllanmadın mı hala Hüseyin?
Ben akıllanmadım değil de.
Sen hala akıllanmadın mı kral?
Kullanmaz.
Akıllanmamakla alakası yok. Ben onu bulup şeyimi alacağım.
Tamam sen şu motoru bir kenara çek düzgünce.
Neydi onun adı ya? <laughs> Öcümü alacağım amına koyayım ondan.
Oğlum şu motoru düzgünce kenara çek, biz gideceğiz.
Oğlum oturmayın lan, kalkın lan.
Ne yapacağız? Hadi gidelim ya.
Hadi vallahi şöyle yürüyelim. Ben motoru bıraktım buraya.
Allah Allah.
Tamam mı?
Hüseyin yine götürme şimdi.
Bir şey diyeceğim. Furkan, siz TikTok hesabı mı açtınız?
Ha? Evet.
Evet.
Allah Allah.
TikToker'lar.
İsmin neydi senin?
Furkan Zilfi.
Senin?
Karataş Hüso.
Tamam. Oğlum sürekli ben seni çekiyorum. Biraz da sen beni çek lan.
Ver çekeyim be, ne olacak sanki?
Allah Allah. Kam- sanki kanal kanal senin sanki diyecektim.
O değil de dur bir dur dur.
Ne oldu?
Dur, birisi görünüyor kameradan.
Onu ne vurdum? Gel lan gel gel organ bak gel gel. Gel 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 gel.
Koş lan koş.
Dur. Dur oğlum fazla bir şey yapmıyorum dur.
Organ mafyasını yakaladık arkadaşlar. Sonunda maskesini açacağız. Bu sefer kaçması yok.
Bekle bekle.
Bu sefer kaçması yok. Gel.
İçinde bu tişört belli. Dur bir dakika dur dur.
Getir getir getir.
Kaçamadı.
Kimsin lan sen? Neyin nesisin lan sen? He?
Otur lan şuraya.
Kimsin oğlum sen? Kayıtta mı?
Kayıtta.
Nesin oğlum sen? Lan lan lan. Otur şunu, otur şunu, otur şunu.
Otur lan.
Tut ellerini tut, ellerini tut. Bunu hatırlıyorsun değil mi?
Bekle bekle.
Bunu hatırlıyorsun değil mi?
Sen hatırlıyor musun lan? Bana bak bak. Ne? Oğlum.
Hayırdır lan?
Oğlum sen kimle dans ediyorsun lan? Seni kendi hava aldığın şeyle öldüreceğim oğlum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gel yaklaş. Hazır mısın?
Elini çek Yiğit.
Dur açma dur.
Hazır mısın?
Elini çek.
Sayım yap sayım. üç.
Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen lan?
Kimsin lan sen?
Cevap vermiyor cevap vermiyor cevap.
Hayırdır oğlum?
Cevap vermiyor cevap.
Kur'an çarpsın kafayı yiyeceğim artık. Ananı avradım. Canlı canlı mezara gömelim mi lan bunu?
Oğlum öyle deme öyle deme duydukça kuduruyor öyle deme.
Böbreğini alalım, böbreğini alalım.
Bence de sen benimkini aldın, ben de seninkini alacağım he.
Ya böbreğini boş ver. Şunun maskesini aç artık görelim.
Ne?
Şunun maskesini aç artık görelim ya. Kaç günden beri başımız belada açma diyor ya.
Açıyorum maskesini kral.
Aç artık yeter ya.
Bence aç. Aç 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 aç.
Kim lan bu? Kim lan bu?
İnşallah düşündüğüm kişi değildir. Sen şaka yapıyorsun.
Ramazan!
Oha. Oğlum sen şaka mısın lan?
Ramazan! Ramazan! Oha! Oha! Oha!
Harbi oha.
Oha! Ramazan!
Oğlum insan kardeşine yapar mı lan bunu?
Ramazan! Ramazan!
He? Oğlum insan kardeşine yapar mı lan bunu? İpne.
Ramazan!
Kaypaksın oğlum, kahpesin.
Sen işlerine ne yaptın lan? Oğlum bana bak bana.
Bana bak lan, bana bak! Ulan Ramazan, Kur'an çarpsın senden hiç beklemezdim lan.
Çıldıracağım ya.
Ama ben tahmin ediyordum ha.
Bir dakika bir dakika.
Takipçiler de yoruma yazmışlardı.
Hadi tahmin ediyordun. Hadi hadi buydu. A İnsan kardeşine bunu yapar mı lan?
Oğlum lan.
Sebebini sadece sana söylerim.
Bana mı söylersin?
Ben o sebebi sana sokacağım oğlum, göreceksin. Senin böbreklerini alacağım. Gebereceksin.
Ramazan. Yani bundan sonra seninle arkadaşlık yapacağımı hiç düşünme. Kusura bakma yani. Yaptığın büyük kaypaklık birader. Sen onun elini, bağ elini bağladın mı sen onun?
Oğlum ben de diyorum ki sen. Evet.
Kaypaklık değil ha.
Sana kaç haftadır ben ne diyorum?
Kahpelik amına koyayım.
Ramazan'ın sesi yok, soluğu çıkmıyor. Kaç günlerde videoda yok.
Kahpe.
Doğru. Ulan Ramazan senden hiç beklem.
Motoru niye çaldın lan?
Ha motoru niye çaldın lan? Motoru niye çaldın lan?
Hırsız.
He?
Hırsızsın oğlum.
Motoru ben bilerek aldım.
Tamam motoru ondan sonra kim aldı?
Birazcık utan lan, utan.
Senden sonra kim aldı motoru?
Sen.
He, ne oldu lan? He?
Kaypak.
Vurayım oğlum.
Bilerek yaptım.
Bilerek mi yaptın?
Sen...
Oğlum, oğlum bak bu.
Oğlum bu Ramazan eskiden siz buna bir şey mi yaptınız lan? Bir aranızda bir husumet falan mı var yani?
Ya ben ne yapacağım buna ya?
Yo.
Yak da yakalım ya.
Tayfun, Tayfun falan bir şey yapmadı değil mi?
Tayfun abi de nerede? Tayfun abinin de sesi soluğu çıkmıyor.
Tayfun mu yönlendirdi acaba bunu? Bilmiyorum yani.
Tayfun nerede? Tayfun söylesene.
Bilmiyorum yani.
Sebebini sadece yalnız sana söylerim.
Bir şey yakalım.
Sebebini yalnız sadece sana söylerim Yiğit.
Tam bir arkanı dön.
Yiğit ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hatırlıyor musun Tayfun'a burada kışkırtma yapmıştık.
Evet.
Bana ne demişti?
Ne demişti?
Senin de seni de işte yok edeceğim. Sana da yapacağım.
Hatırladım, hatırladım.
Sana da eziyet edeceğim demişti. Acaba Tayfun mu bunu yönlendirdi lan?
Tayfun'la alakası yok.
Hadi söyle. Hadi.
Oğlum ta eskiden hatırlayanlar bilirler arkadaşlar.
Oğlum.
Organ mafyası senin böbreğini almıştı, ben hatırlıyorum. Ondan sonra sen de mi organ mafyacılığa başladın lan? Ha?
Oğlum söyleyeceksin, hepimiz içinde söyle lan.
Hayır.
Sen de mi başladın?
Sadece Yiğit'e söylerim.
Hepimiz içinde söylesene oğlum.
Hüseyin, Hüseyin motor almaya gitmiş arkadaşlar. İstop et oğlum şu motoru. Motor almaya gitmiş.
Bir daha çalar malar hırsız.
Ne yapalım? Bindirelim götürelim mi bunu, ne yapalım?
Bindirmeye gerek yok. Bırak, Ramazan olduğunu öğrendik ya. Boş ver gitsin evine.
Yürü git lan evine.
Hadi.
Yürü git lan evine.
Ellerimi çözün.
Ne çözeceğim lan? Hadi oğlum hadi. Ne çözmesi lan? Bana mı öğretiyorsun? Hadi.
Hala gülüyor ya, hala gülüyor ya.
Çözdü tek. Bak gördün mü, çözdü. Sen var ya bir numaracı adamsın vallahi var ya. Ne bakıyorsun oğlum, ne bakıyorsun lan?
Lan yürü git lan Ramazan, yürü git lan.
Ne bakıyorsun oğlum?
Yaptığın ayıp, yaptığın ayıp abi. Nereye gidiyorsun? O da gitsin, bırak gitsin.
Bırak ya. Aa, koşarak gidiyor.
Bırak gitsin. Lan? Ta birine haber mi verecek acaba?
Kafaya sürmüş moruk bak. Malzemeler elimde kaldı. Kafaya sürmüş he.
Onları da yakalım ya.
Yakacağım ben zaten, sen rahat ol.
Öyle mi diyorsun?
Baksana kafayıymış lan bu.
Ben şimdi eve gidiyorum. Eve gittiğimde videoyu başlatacağım.
Ben de gidiyorum arkadaşlar.
Bu Ramazan denen yavşak organ mafyasıymış. Bunu öğrendik bu videoda.
Artık yanımıza barındırmıyoruz ya, haberin olsun şimdiden.
Bu videoda like ve yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim Çavdar Ekmeği ailesi.
Eğer like atarsanız daha fena videolar gelecek.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.